Zendaya Mary Stoermer Coleman, bir Eylül bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Amerikalı oyuncu ve şarkıcıdır. İki Primetime Emmy ödülü ve bir Altın Küre ödülü başta olmak üzere çeşitli ödüllerin sahibidir. Time dergisi tarafından iki bin yirmi iki yılının en etkili yüz insanı arasında gösterilmiştir. Kariyerine genç yaşta Future Shock Oakland adlı bir dans grubuyla Oreanda California Shakespeare Tiyatrosu, Oakland School for the Arts ve Cal Shakespeare'in Yaz Konservatuarı programı çalışmalarının bir parçası olarak başladı. Genç yaşlardayken Katy Perry'nin hit single'ı olan Hot and Cold klibinin Kidz Bop versiyonunda oynadı. Profesyonel kariyerine Macy's, Marines ve Old Navy'de çalışarak başladı. iki bin dokuzda Heidi Çalkalı olarak bilinen Disney Channel dizisinde Rocky Blue rolünde oynamak için seçmelere katılmıştır. Dizide söylediği şarkılardan birkaçı single olarak yayınlandı. iki bin on iki Disney Channel orijinal filmi olan Frenemies'te Bella Thorne'la birlikte rol aldı. Disney ile Hollywood Records mührü taşıyan bir anlaşma imzaladıktan sonra ilk solo albümü için çalışmaya başladı. iki bin on üçün başlarında Zendaya, Dancing with the Stars'ın on altıncı sezonuna şovun en genç yarışmacısı olarak katıldı ve ikinci oldu. O Temmuz, Haydi Çalkala'nın bitirilmesine karar verildi ve ilerleyen aylarda Between You and Me kitabı ve başlangıç albümü Zendaya yayınlandı. Kendi adını taşıyan albümü on yedi Eylül'de yayınlandı. Zendaya'nın ilk solo albümü olan Zapped, iki bin on dört yılında yayınlandı. Ayrıca iki bin on altının Mart ayında ise kendisinin Örümcek Adam Eve Dönüş filminde başrollerden biri olduğu ve Michelle karakterini canlandıracağı açıklandı. Zendaya, Shake It Up dizisi bittikten bir buçuk yıl kadar sonra K C Undercover adlı diziyle ekranlara başrol olarak hızlı bir geri dönüş yaptı. iki bin on dokuz yılında H B O'nun gençlik dizisi Europa'da başrol olarak Rue Bennett karakterini canlandırdı. Bu rolüyle iki bin yirmi yılında Emmy ödülü kazanarak yirmi dört yaşında bu ödülü kazanan en genç oyuncu olarak tarihe geçti. Rol aldığı yapımlar arasında Muhteşem Şovmen, Örümcek Adam Evden Uzakta, Dune Çöl Gezegeni, Örümcek Adam Eve Dönüş Yok, Dune Part iki ve Challengers bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.